Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Porsche Cayenne markalı aracımız. Aracımızın airbag kontrollerini yapacağız. Bir önceki videomda e, iki bin aynı on üç model bir Porsche Cayenne markalı aracımız vardı. Onun airbag kontrollerini yapıyorduk. E, videoya yorum yapan arkadaşlarımız oldu. E, bu işten anlamayan olsun, anlamayabilir. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. E, iki bin on üç model aracımıza işte e, yorum yaptılar. Ee, yok bu araç serisi işte iki bin yirmiye kadar üretiliyor, işte iki bin on dörtte takılır, iki bin on birde takılır diye gibilerine. Arkadaşlar bu araç iki bin on üç ise iki bin on üç model yazması lazım. Etiketinde işte seri numaraları tutması lazım. Yani iki bin on üç model araca iki bin on dört model göbek, iki bin on iki model direksiyon, yani iki bin on bir model bir model düşük oluyor. iki bin on iki model direksiyon takılmaz veya iki bin on üç model markalı araca iki bin on beş model direksiyon takıp veya, e, iki bin on beş model göbek takamazlar. Yani tabi illa bir dönüşüm çevirimi olabilir. Onlar ayrı konular. E, şöyle göstereyim. Bu aracımız iki bin on üç model. Direksiyonumuzdaki etiket olsun ve, e, göbeğimizdeki etiket olsun. Tarihlere birebir uyum sağlayıp direksiyonumuzun içine baktığında herhangi bir sökülme söz konusu değil. Yani seri numarasına ve içerideki yazılan tarihe kadar uyum sağlıyor. Herhangi bir problem yok. Söktük, kontrollerimizi yaptık. Birazdan aracımızın emniyet kemerleri gerdirici, gerdirici fişeklerine bakacağız. Bunları kontrol edeceğiz. İç aksamlarına bakacağız yani. Ee, torpidomuzu kontrol edeceğiz. Ee, dışarıdan ettiğimiz kontrolde herhangi bir kaplama falan gözükmüyor ama içeriden alttan söküp bakacağız. Aynı bu şekilde bunu nasıl söktüysek bunu da içeriden aşağıdan bu şekilde buradan sökülerek bakılacak. E, bu bizim işimiz. E, bu airbag kontrollerini yapıyoruz ama bunu alıcı ve satıcı müşteri onayında yapıyoruz. Müşteri onayında olduğu için zaten bize airbag